Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, bakanlık tarafından ulaşımda erişilebilirliğin geliştirilmesine yönelik yürütülen çalışmaları değerlendirdi. Uraloğlu, iki bin yirmide erişilebilir ulaşım stratejisi ve eylem planının yürürlüğe girdiğini anımsatarak, planın her yerde herkes için ve her zaman ulaşımda erişilebilirliğin sağlanması ve tüm yeni ulaşım girişimlerinin tamamen erişilebilir hale getirilmesi doğrultusunda hazırlandığını aktardı. Bu arada hareket kabiliyeti kısıtlı bireylerin terminallerde güvenli dolaşımını sağlamak amacıyla da Turuncu Masa Erişilebilir Ulaşım Hizmet Noktası uygulaması hayata geçirildi. Uygulamayla söz konusu bireyler gar istasyon girişinde belirlenen yerden alınarak trendeki seyahat edeceği koltuğa yerleştiriliyor ve seyahat sonunda trenden alınarak istasyon çıkışındaki hizmet noktası butonunun bulunduğu noktaya kadar ulaştırılıyor. Yolcu Dostu Havalimanı projesiyle de hizmetlerde öncelik ve kolaylık sağlamak, terminallerde bekleme süresini en aza indirmek, hizmet kalitesini artırarak yolcu memnuniyetini artırmak amaçlanıyor.